Bak şimdi videoya başladım ya. Boş yerlerde düşeceğim. İzleyin şimdi. Ve birazdan da büyük ihtimalle videodayım ya, hani şimdi videodayım ya. Hani videodayım. İşte biri karşıma çıkacak elbet. Bak mesela çıktı. Ya niye böyle oluyor? Neyse devam edelim. Ya! Devam ediyoruz. İnşallah bir daha boş yerlerde düşmem. Bak gene geldi. Ya bir çık! Neyse devam edeceğiz. Neyse çok sakinim. İnşallah geçerim. Çok güzel geçiyorum. Ve neyse bu taraftan geçeceğim bu sefer. Evet heh, bak böyle bak mükemmel geçiyorum. Mükemmel. Ay yiyordum. Neyse mükemmel bak. Bak böyle. Bak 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 gene geldi. Not sıkıntı. Tamam güzel. Çok iyi geçiyorum. Bak bak. Abi çıkın bak, parmak istemiyorum bak lütfen. Bak bak of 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 nasıl geçiş ya. Tamam. Tamam. Nereden? Heh, şuradan. Oğlum bu nasıl? Neyse. Buradan şuraya atlayacağız galiba. Tamam çok iyi. Tamam. Buradan buraya tamam. Şimdi ya! Tamam buldum. Şuradan gideceğiz. Mükemmelim ya. Var ya esporda oynatırlar. Hadi artık. Tamam. Ya o tarafta dur, hemen şuradan atlayalım geri. Tamam. Bitirdik. Bak bak bak.